Bu video, dua eden, bekleyen ve cevap arayan sizler için Tanrı'nın kalbinden gelen acil ve doğrudan bir mesaj getiriyor. Bu, sıradan bir motivasyon konuşması değil, ilahi bir uyarıdır. Harekete geçme zamanı şimdi. Birçok kişi ilk adımı atmadan önce korku, kararsızlık veya sihirli bir şey olacağı beklentisiyle felç oluyor. Ama gerçek şu ki Allah zaten söylemiştir. Ağladığın o şey, imkansız gibi görünen o mucize, asla açılmayacağını sandığın kapı hepsi serbest kaldı. Cennet pazarlık yapmaz. Bu sözcük son bir çağrıdır. Konfor alanınızdan çıkıp önceden hazırlanmış olan amaca yönelmeniz için bir davettir. Daha fazla onay, daha fazla kaynak veya daha fazla cesaret bekliyorsanız şunu anlamalısınız. Belki de bunların hiçbiri hayal ettiğiniz gibi olmayacak. Çünkü Allah'ın sizden istediği sizin hazırlığınız değil, kararınızdır. Gecikmenin bir bedeli vardır. Tereddüt ettiğinizde kapılar kapanır, fırsatlar elinizden kaçar ve bu özel an için duyduğunuz kutsama kaybolabilir. Bu, korku yaratmaya yönelik bir mesaj değil, sizi ruhsal uyuşukluktan uyandırmaya yönelik bir mesajdır. Allah'ın saati vaktini gösteriyor ve geldi. İtaat etmeye hazır mısın? Acil çağrı Allah zaten söyledi. O, gözyaşlarıyla döktüğünüz dualarınıza çoktan cevap verdi. Tıkalı gibi görünen yolları çoktan açtı ve daha önce ulaşamayacağınız fırsatları önünüze koydu. Bu bir telkin değil, ilahi bir uyarıdır. Tereddüt zamanı geçti. Birçok kişi aynı ikilemlerin içinde sıkışıp kalıyor, asla gelmeyecek mükemmel koşulları bekliyor. İlerlemek için daha fazla paraya, daha fazla desteğe veya daha fazla cesarete ihtiyaç duyduklarını hissediyorlar. Ama gerçek şu ki Tanrı sizin hazır olmanızı beklemiyor, istekli olmanızı bekliyor. İtaat kemale ermeyi gerektirmez. Sadece bir iman adımı gerektirir. Kararsızlığın her anının bir bedeli vardır. Tartıştıkça, analiz ettikçe ve teyit istedikçe kapılar kapanmaya başlar, mucizeler uzaklaşır ve ilahi bağlantılar zaman içinde kaybolur. Bu doğaüstü olanın doğal olanla birleşerek imkansızı gerçeğe dönüştürdüğü zaman içindeki boşluğunuzdur. Bu çağrıyı görmezden gelirseniz, şu ana kadar serbest bırakılan lütuftan yararlanamadan yeni bir sezona girme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Bugün mevcut olan yarın mevcut olmayabilir. Bu bir tehdit değil, sevgi dolu bir uyarıdır. Cennet bu mesajı tesadüfen tekrarlamıyor. Harekete geçme zamanı.
Karar, sizin. Allah tereddütle pazarlık yapmaz. Zaten O yönlendirmeyi yapmış, rüyalarla, peygamberlik sözleriyle ve uyumlu durumlarla bunu doğrulamıştır. Şimdi tek eksik olan cevabınız. Daha fazla işaret istemeye devam edebilirsiniz. Ancak asıl soru Tanrı'nın konuşup konuşmadığı değil, sizin itaat etmeye istekli olup olmadığınızdır. Gecikmiş İtaat ihtiyat değil, gizli bir itaatsizliktir. Daha uygun bir zamanı beklerken fırsatlar kaçırılıyor. İncil tarihi, kararsızlığın sonuçlarını çekenlerin örnekleriyle doludur. Çölde 40 yıl dolaşan İsrailliler, Sodom'da neredeyse her şeyini kaybeden Lut, bayramı kaçıran akılsız bakireler. Tanrı şimdi dediğinde gecikmenin kayıp anlamına geldiği açıktır. Yanılmayın, beklerken aradığınız güven yok. Eğer sadece tüm şüpheler ortadan kalktığında harekete geçerseniz hiçbir yere varamazsınız. İnanç, korkuyla bile, insani güvenceler olmadan bile hareketi gerektirir. İşte sınav, Tanrı'nın sesine kendi güvensizliğinizden daha mı çok güveniyorsunuz? Cennet sana kendini yetenekli hissedip hissetmediğini sormuyor. Senden razı olup olmadığını soruyor. Tedarik süreci ileride başlayacaktır ama önce bir adım atmanız gerekir. Karar sizin ve seçim yapma zamanı daralıyor. Anında itaatle ilgili İncil hikayeleri İncil bize açık bir örüntü gösteriyor. Tanrı konuştuğunda yanıt anında olmalı. Yunus'a kesin bir emir verilmişti. Ancak kaçma girişimi fırtına ve kaosa yol açtı. Ancak sonunda itaat ettiğinde huzur vardı. Aynı şekilde Davut da Calut'la karşılaşmak için ideal durumda olmayı beklemedi. O, savaşa yalnızca bir sapan ve 5 taşla girdi. Çünkü Tanrı'nın kendisine zafer verdiğini biliyordu. Şunemli kadın oğlu öldüğünde tartışmakla vakit kaybetmedi. Doğruca Peygamber Elişa'ya gitti. Onun bu ani hareketi kutsal yazılardaki en dikkat çekici mucizelerden birine yol açtı. Bu örnekler manevi bir gerçeği ortaya koyuyor. Gecikmiş itaat, kaçırılmış fırsatlar anlamına gelebilir. Tıpkı Kenan'a girmekten çekinen ve 40 yıl boyunca çölde dolaşan İsraillilerin başına gelenler gibi. Allah her zaman onun çağrısına cevap vermeye hazır olmayı onurlandırır. Şimdi dediğinde doğaüstü bir fırsat penceresi açıyor. İncil'deki hikayeler yalnızca geçmişin anlatıları değil, aynı zamanda bugün bizim için yaşayan derslerdir. Soru şu, siz bu iman örneklerini mi takip edeceksiniz, yoksa tereddüt edenlerin hatalarını mı tekrarlayacaksınız? Ertelemenin bedel ilahi amacın gerçekleşmesinin önündeki en büyük engellerden biri manevi ertelemedir.
Birçoklarının tedbirli bekleme olarak adlandırdığı şey aslında kılık değiştirmiş bir itaatsizlik olabilir. 10 bakire benzetmesi bunu açıkça göstermektedir. Beşi damat geldiğinde hazırdı, diğerleri ise daha sonra geldikleri için kapının kapalı olduğunu gördüler. Sonuç sadece hayal kırıklığı değil, en önemli anın dışında kalmak oldu. Gecikmenin her gününün görünmeyen bir maliyeti vardır. İdeal koşulların oluşmasını beklerken bu döneme özel kutsama süresi dolabilir. Onarılması gereken ilişkiler yıpranır, ilahi güç tarafından açılan kapılar kapanmaya başlar, kolayca başarılması gerekenler çetin bir mücadeleye dönüşür. Düşmanın sizi Tanrı'ya karşı aktif olarak isyan etmeye ikna etmesine gerek yok. Sadece onu ertelemeye ikna et. Stratejisi inceliklidir. Biraz daha bekle, henüz hazır değilsin. Bunun üzerinde biraz daha düşünsen iyi olur. Bu sesler bilgece görünür ama aslında sizi peygamberlik zamanından uzak tutmak için kurulmuş tuzaklardır. Tanrı fırsat pencerelerinde çalışır. Şimdi yayınladığı şey yarın mevcut olmayabilir. Tarih, İsrailoğullarının Kenan'ı fethetmekte tereddüt ettiklerinde bir nesil beklemek zorunda kaldıklarını gösteriyor. Ertelemenin bedeli sadece kişisel değildir. Toplumsal kaderleri ve gelecek nesilleri etkiler. Önemli olan itaat edip etmeyeceğiniz değil, ne zaman edeceğinizdir. Ve bu ne zaman sorusu, ilahi çağrıyı yerine getirmek ile ertelemek arasındaki tüm farkı yaratır. Hazır olmadan hareket etmek. Hazreti Musa kendisinin belagat yeteneğinin olmadığını ileri sürdü. Yeremya çok genç olduğunu iddia etti. Gideon kendi potansiyelini sorguladı. İncil, Tanrı'nın çağrısı için kendilerini yetersiz gören insanların örnekleriyle doludur. Ancak inkar edilemez bir kalıp vardır. Tanrı hiçbir zaman yetenekli olanları seçmez, seçilmiş olanları nitelendirir. Gerçek iman, kendi kendimize yetebilmemizin bittiği yerde başlar. İlk adımı atmak için tüm cevaplara, kaynaklara veya becerilere sahip olmanıza gerek yok. Aslında kendinizi tam anlamıyla hazır hissediyorsanız, muhtemelen ilahi güçten çok kendinize güveniyorsunuzdur. Kahinler, ahit sandığını alıp Ürdün nehrine adım attıklarında, sular ancak onların ayakları nehre değdikten sonra ayrılıyordu. Allah mükemmellik istemez, ulaşılabilirlik ister. Eksiksiz bir hazırlık değil ama eksik bir başlangıç için cesaret gerekir. İşi başarmak için gereken kutsama bekleme sırasında değil, hareket halinde gelir. Değerli veya yetenekli olduğunuzu hissetmeyi bekleyerek hareketsiz kaldığınız sürece, tam da bağımlılığınız için hazırlanmış olan doğaüstü anı kaçırıyorsunuz, özgüveninizi değil.
Allah'ın çağrısı her zaman insan kapasitesinin çok ötesindedir. Mucizenin özü budur. Eğer bunu kendi başınıza yapabilseydiniz, ilahi lütfa ihtiyacınız olmazdı. Yani soru şu değil, hazır mıyım? Ama kendimi yetersiz hissetsem bile itaat etmeye istekli miyim? İtaat, hazırlıktan önce gelir, çünkü Tanrı sizi yol boyunca donatır. Bir günün tehlikesi ilahi gayelerin en büyük düşmanı bir gündür. Bu basit ifade yüzünden kaç söz ertelendi, kaç hayal unutuldu, kaç çağrı yerine getirilmedi. İncil'de bu açıktır. Eğer bugün onun sesini duyarsanız yüreklerinizi katılaştırmayın. İbraniler 3:15. Tanrı bir gün gibi belirsiz bir alanda faaliyet göstermez. O bugün şimdiki zamanda hareket eder. Birçok insan asla gelmeyecek mükemmel koşulları bekleyerek yaşıyor. Bir gün daha çok param olduğunda, bir gün daha hazırlıklı olduğumda, bir gün şartlar daha iyi olduğunda. Bu zihniyet temel bir manevi prensibi göz ardı ediyor. İnanç, şimdiki zamanda eylemde bulunmayı gerektirir. İncil'deki mucizeler gelecekte gerçekleşmez. Tanrı'nın konuştuğu anda birinin harekete geçmeye karar vermesiyle gerçekleşir. Şeytanın sizi aktif olarak durdurmasına gerek yok. Sadece kendinizi bunu süresiz ertelemeye ikna edin. İdeal bir yarını beklerken bugünün fırsatları elinizden kaçıp gidiyor. Ruhun açtığı kapıların bir son kullanma tarihi vardır. Bu özel an için yapılan meshedilme sonsuza kadar sürmeyecektir ki. Korintliler 6:2'de şöyle denmektedir. İşte kabul zamanı şimdidir. İşte kurtuluş günü şimdidir. Bu aciliyet bir abartı değil, manevi bir gerçekliktir. Varsayımsal bir geleceği planlamaya harcadığınız her dakika, kaçırdığınız kutsal bir armağandır. Tanrı sizin bir gününüzde değildir. O da bugününde. Önemli olan çağrının gerçekleşip gerçekleşmeyeceği değil, Tanrı'nın zamanlaması geldiğinde sizin konumunuzun ne olacağıdır. Bir gün asla gelmeyebilir ama bugün şu anda önünüzde. Sonuç ve dua bu sıradan bir an değil, son kararınız için belirlenen zamandır. Şimdiye kadar duyduğunuz her şey gökten gelen doğrudan bir çağrıydı. Sizi ataletten uyandırmak için çalan ilahi bir trompetti. Allah telkin etmiyor, emrediyor. Zamanı geldi. Artık bahaneleri bir kenara bırakıp, bahaneleri bir kenara bırakıp ertelediğiniz adımı atma zamanı. Daha fazla teyit, daha fazla kaynak veya daha fazla cesaret beklemeyin. Gerçek iman, korkunun çığlık attığı, mantığın şüphe duyduğu, şartların buna aykırı göründüğü zamanlarda bile işe yarar. Hep birlikte dua edelim.
Baba, şu anda senin çağrına teslim oluyorum. Beni ilerlemekten alıkoyan her korku, şüphe ve erteleme zincirini kır. Yolu tam olarak anlamasam bile itaatin benim cevabım olduğunu ilan ediyorum. Bana şimdi harekete geçmem için meshedilmeyi bırak, yarın değil, gelecekte değil, ne tam bu anda. Adımlarıma rehberlik et, hiçbir insanın kapatamayacağı kapıları aç ve senin benim için hazırladığın amacın doluluğunda yürümemi sağla. İsa'nın adıyla amin. Eğer bu mesajın ağırlığını hissettiyseniz, görmezden gelmeyin. Bu senin zamanın. Cennet senin cevabını bekliyor. Bu çağrıyı paylaşın, tanıklığınızı bırakın ve bugün kendinizi Tanrı'nın iradesinin merkezine konumlandırın. Yarın çok geç olabilir ama bugün hala vakit var. Bu mesaj size tesadüfen ulaşmadı. Her bir kelime kutsal ruh tarafından ruhunuzu sarsmak ve sizi şimdiki zamanın aciliyetine uyandırmak için yönlendirildi. Davet yapılır. Karar sizin elinizde. Bu sözü sadece ilham verici bir mesaj olarak saklamayı seçebilir ya da onu gerçekten olduğu gibi son bir çağrı olarak değerlendirebilirsiniz. Tanrı'nın saati asla durmaz. Bugün önünüze koyduğu fırsatlar yarın elinizde olmayabilir. Bu bir tehdit değil, kutsal yazıların ve tarihin bize defalarca gösterdiği manevi bir gerçekliktir. Gecikmiş itaat, kaçırılmış bir fırsattır. Bu videoyu bir duruş sergilemeden kapatmayın. Eğer bu mesaj sırasında yüreğinizin yandığını hissettiyseniz, bu kutsal ruhun sizi suçlamasıdır. Tohum ekildi, şimdi meyve verecek mi yoksa kuruyacak mı karar vermek size kalmış. İlahi rehberliği almaya devam etmek için kanala abone olun. Bu mesajı, bu göksel uyarıyı duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Ve en önemlisi itaat edin. Cennet senin cevabını bekliyor. Zamanı geldi artık. Yarın çok geç olabilir. Allah size gecikmeden harekete geçme cesareti versin.